Annem öldüğü zaman aylarca babamın yanına yaklaşamadım ben. Kaçtım ondan. Çünkü biliyorum. Yanına gidip kucağında ağlasam o da ağlayacak benimle. Zaten anam gitmiş. Bir de o tokadı yiyemem. Eğer babamı ağlarken görsem olmaz yani. Çünkü o benim gözümde hep bir kahraman. Gerçi mesele de o değil. Ağlasa kendi üzülecek. Ben polis falan olmazdım aslında. Babamdan nereye kaçacağımı bilemedim. Sonra gittim yatılı okula. Anlayacağın kaçtım. Böyle akşamları yorganı çekerdim yüzüme. Sabaha kadar ağlardım. Kimsenin ne görmesini ne duymasını isterdim. Babam zaten üzülüyor. Bir tek polis olursam onun yüzünü güldürebilirdim. Oldum da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.